Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YKS 2025 tercih sonuçları açıklandı. Çok heyecanlı bir dönemde olduğunuzu biliyorum. Yerleşenler için ilk adım kayıt tarihlerini takip etmek, barınma, yurt gibi konuları şimdiden netleştirmek ve üniversite hayatına hazırlık yapmak olacak. Eğer bu yıl yerleşemediyseniz de panik yapmayın. Ek tercih hakkınız var. Ayrıca mezuna kalmak da bir seçenek. Mezuna kalmayı düşünüyorsanız bu kesinlikle dünyanın sonu değil. Siz de doğru planla, doğru destekle çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Böyle bir dönemde yanınızda olacak bir rehberle ilerlemek gerçekten öğrenciler için fark yaratıyor. Ben de öğrencilerle birebir çalışarak onların yol haritasını birlikte çıkarıyorum. Destek almak, yolunuzu netleştirmek isterseniz ben buradayım, bana ulaşabilirsiniz. Bu süreç içerisinde kanalımda bunlarla ilgili daha çok yol gösterici içerik paylaşımlarında bulunacağım ve yalnız kalmamanız için burada olacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda yorumlara da sıralamanızı ya da kazandığınız bölümü, sınav süreciyle ilgili duygularınızı yazarsanız bunları birlikte konuşabiliriz.